Hepinize merhaba. Temel Matematiğin yedinci videosuyla birlikteyiz. Bu haftaki son konu anlatım videosu. Bundan sonraki P D F'lerde de düzeltmeye çalışacağım. Bu kaliteden birazcık yukarıya çıkmaya çalışacağız. Neyse, uzatmadan başlayalım. Bu videoda neyi anlatacağız? Eşitsizlikleri anlatacağız. Şimdi eşitsizliklerle ilgili bilmemiz temelden başlayalım. Bu işaret küçüktürün, bak küçüktür, bak yanına K'yı koydun mu? Ne oldu? Küçük oldu. Bu küçüktür. Yazamadım, tüh. Küçüktür. Şu işaret büyüktür. Bak yanına ne geliyor? B, bak bir çubuk indir B oluyor. Bir çubuk indir K oluyor. Yanlarına şunu koyduğunda bu küçük eşit veya büyük eşit. Yani ne demek? Yanına yazdığın sayıya denk de olabilir anlamını taşır. Ayrıyeten başka neler bilmemiz gerekiyor? Kapalı parantez. Daha doğrusu açık parantez bu. Nedir? Mesela atalım. Bunu en iyi örnekle açıklayabilirim. iki, dört. Ne demek biliyor musun? Arasındaki tam bak bu şu demektir. iki dahil değil. Yani iki virgül sıfır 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 bir ile alabilirsin. Tamam mı? iki virgül sıfır sıfır iki, iki virgül sıfır sıfır üç nokta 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 gidersin. Nokta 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 tüm sayıları alırsın. dört alamazsın. üç virgül doksan dokuz doksan dokuz diye bir sayıda bırakırsın. dört alamazsın demek olur. Peki ben bunun yerine kapalı parantez kullansam ne olur? ikiyi alabilirsin. iki virgül sıfır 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 bir alırsın. Nokta nokta nokta. üç virgül doksan dokuzu da alırsın ve dördü de alırsın. Kapalı parantez olduğunda dahillik anlamı getirir. Eşitsizliklerle ilgili bilmeniz gereken tüm şey esasında bu. Şimdi onun için fazlaca vakit kaybetmeden sorularımızla başlayalım. Ne demekti? K yanına çubuk indir K demek. Eşit varsa küçük eşittir demek. Küçük eşittir de ne demek? Bu sayı bundan küçük eşit. Yani altı olabilir, beş olabilir, dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir, nokta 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 eksi sonsuza doğru gider. Ama bizden kaç doğal sayı demiş? Onun için iki, dört, altı ve yedi. A büyük, bak yanına çubuğu indirdi mi bu büyük demektir. A büyük on bir. Yani A buradan on iki olabilir, on üç olabilir, on dört olabilir, nokta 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 sonsuza doğru gider. Bana demiş ki en küçük, en küçüğü kaç? on ikidir. Az önce anlattığım dava. Bak ne? Kapalı parantez. Yani sıfır dahil olacak. Yani sıfırın içi boyalı olacak. Tamam. Sıfırın içini boyamamış ele. Sıfırın içini boyamamış ele. Bak bu da bak sıfırdan ileriye demek esasında. Bak sıfırdan dörde doğru. Bu sıfırdan dörde doğru. Ama bak bu sıfırdan sonsuza ve dörtten sonsuz artı sonsuza ve sıfırdan eksi sonsuza demiş. Yanlış. Bu da sadece buraları çıkarmış. Tam bizden istediği yere. Ele.
Gelelim ikincisine. Bak dört dahil değil olacak. Bak dört dahil değil. Bu güzel. Bu olur. Ama bak bunda dördün içini boyamış. Bu dahil olamaz. Neden? Köşeli olmayınca ne oluyordu? Açık parantez. Açık parantez neydi? Dahil etme. Bu kadar basit. Dahil etme demek. Demek ki bu da olmaz. Sadece Adana. Bak iki olacak. Eşlik var. ikinin içini boya. Tamam. ikinin içini boyamış. Tamam. Hepsi güzel. yedide bak bir eşlik yok. Demek ki ne? yedi dahil olamaz. Bunda yediyi dahil etmiş olamaz. Bunda yediyi dahil etmiş olamaz. Tamam, gayet güzel. Ve ne demiş? iki ile yedi arası. Bak iki ile yedi arası. Bu iki ile yedi arası mı? Evet doğru. Ama bu iki ile yedi arası mı? Hayır, bu yediden artı sonsuza ve ikiden eksi sonsuza. Bu da olmaz. Demek ki doğru seçeneğimiz Ceyhan. Bir hata yaptık mı? Yok, tamam. Şimdi burada ne yapacağız? İlk önce her tarafı iki ile çarpalım ki A'yı kurtaralım. Çarptım. Ne oldu? on büyük oldu A'dan, o da büyük oldu altıdan. Sağlayan tam sayı değerleri. E demek ki bu aralıktaki tam sayılar nedir? yedi, sekiz, dokuz. Kaç tane? üç tane tam sayı değeri vardır. Geldik buraya. Burada neler yapacağız? İlk önce her tarafı x'e böldüm. Eksi x büyüktür altı. Her pardon altıyı da böldük. üç olacak burası. Her tarafı eksiyle çarpayım. Eksiyle çarptım, x oldu. Eksiyle çarptığın an işaret yer değiştirir. Büyükse küçük olur. Küçükse büyük olur. Yani şuraya da not alayım ki görün. Size not alın. Bakın. Büyüktür işareti varsa sen bunu eksiyle çarptığın an ne olur bu? Küçüktür olur. Küçüktür işareti varsa sen bunu eksiyle çarptığında ne olur? Büyüktür olur. Tamam mı? Tamam. Eşliklerde yine çarpma işlemine göre getirilebilir buraya. X oldu. Küçük oldu. Eksi üç oldu. Çünkü üç ile eksi ile çarptım. Bunun da doğru seçeneği nedir onun için? Bursa'dır. Gelelim buraya. Bakalım. A büyükmüş B'den. Tamam mı? Tamam. Ben bunu öyle bir doğal sayıyla çarpmışım ki bak işaret yer değiştirmiş. İşaret nasıl yer değişiyordu bana söyler misiniz? Bakın eksiyle çarptığında işaret yer değiştiriyordu. Büyükse küçük, küçükse büyük. E bak büyükmüş küçük olmuş. Demek ki benim burada bilmem gereken şey ne? En küçük sıfır. En sıfır eşit olsa işaret yer değiştirmez, eşlik olur artık daha burada. E en büyük sıfır zaten olamaz. Bak burada da eşlik var, olamaz. Burada da eşlik var, olamaz. Eşlik olmayan sadece küçük dediği sıfır doğrudur. Bakalım bu seçenekte neler var. Bu seçenekte şu var. A büyüktür B, tamam. C de küçüktür D, tamam. Bunların hepsi pozitif olabilir mi? Olabilir. Mesela atıyorum bu üç, bu iki, bu bir, Bu da dört. Olabilir mi? Olabilir. Bunların hepsi negatif olabilir mi? Olabilir. Eksi iki, eksi üç, eksi beş, eksi dört. Olabilir mi? Bunların bir kısmı pozitif, bir kısmından negatif de olabilir mi? Olabilir. Onun için bunu size örnek bırakıyorum. Lütfen irdeleye irdeleye bir bu soruyu çözün. Sonra yorumlarda belirtin. Şimdi bak, eksi on ile otuz üç arasında bir t küp ifadesi var. T'nin alabileceği tam sayı toplamı. Şimdi size tavsiyem böyle sorularda sıfırı ortaya bir koyun. Tamam mı? Sıfırı koydum ortaya. sıfır yazsam oluyor değil mi? sıfırın küpü sıfır. Eksi on ile otuz üç arasına girdi. Tamam. bir yazsam olur mu? Olur. birin küpü birdir. Araya girer. iki yazsam ikinin küpü sekizdir. Girer. üç yazsam üçün küpü yirmi yedidir. Girer. dört yazsam artık daha giremez. Bu üç olacak pardon. üç yazsam giremez. Neden? dört yazsam giremez daha doğrusu. dört yazdığımda altmış dört yapar. Büyük bir değerdir, olmaz. E tamam, eksi bir yazsam girer mi? Girer. Eksi iki yazsam eksi ikinin küpü eksi sekizdir. Yine girer. Eksi üç giremez. Neden? Eksi üçün küpü eksi yirmi yedidir. Buradan daha öte bir değerdir. Olmaz. Alabileceği sayıların toplamı demiş. Toplamı eksi iki ile eksi bir artı iki ile artı bir artı iki ile artı biri götürdü. Bana sadece buradan bir üç kaldı. Benim doğru cevabım buymuş. Şimdi bakıyoruz. Burada neler var? A büyük B büyük C. A çarpı B küçüktür C çarpı A. Hmm. A C'den büyük bir değerken, tamam mı? Bak, A C'den büyük bir değer iken, hatta ben şunu şöyle de yapabilir miyim? A'lar sadeleşir mi buradan? Sadeleşti. B küçük C olmuş. Ama burada da B büyük C değil miydi? Hmm, demek ki burada ne yapmam gerekiyor? A burada negatif bir değermiş. Hayır, negatif bir değer olup olduğunun adını bilemem. Neden bilemem? Şundan bilemem. Çünkü ben burada A'ları sadeleştirdim. A eksi üç olsa, bu da eksi üç olsa eksi üçler sadeleşti. Demek ki buradan ne olmuş olabilir sizce? Bu buradan buraya döndüyse. Bana bunu yorumlarda söyleyin. Hatta bunu yorumlarda güzel bir şekilde açıklayan öğrenciye de bu ödüllü bir soru. Kurduğumuz Rainbow Collection'ın güzel ürünlerinden iki adet blok notu hediye edeceğim. Bu soruyu doğru çözen arkadaşa hediye edeceğiz onu. Ha, birden fazla çözebilen arkadaş olursa da bunun tarihini de söyleyeyim. Bu video tahminen yedi Temmuz'da yayınlanacak. on Temmuz'a kadar üç kişiye ilk cevaplayan, tabi bu kura falan yapmayacağım. üç cevaplayan, ilk cevaplayan üç kişiye ikişer tane bloknotu hediye edeceğim. Bu videoda ödüllü bir video olmuş olsun. Maksat oradan da sizlere bir şeyler hediye etmiş olabilelim. Geldik buraya. A artı B'nin en büyük tam sayı değeri ne, nedir diye sormuş. Ne yapıyorduk böyle sorularda? Topluyorduk abi. Alt alta topla her şeyi. Ne gördüysen topla. Yeter ki işaretler aynı yönlü olsun. sekizden beş topladın on üç. Büyük eşittir. Büyük eşittir nerede? Büyük. A artı B büyük üç. Bunun en büyük tam sayı değeri on iki. En küçük tam sayı değeri dört. Benden en büyük tam sayı değerini istemiş, on ikidir. Hmm, bak burada x artı x eksi y en çok kaç olabilir? Bak x ve y tam sayı mı? Tamam, tam sayı. X maksimum ne olabilir? altı olabilir. Y minimum olmalı ki maksimum değeri bulalım. Y de minimum sıfır olabilir mi? altı eksi sıfırdan cevap altıdır. Burada tam sayı değil deseydi, tamam mı? Reel sayı ibaresi olsaydı ne yapılırdı? X'i ben buradan altı virgül doksan dokuz doksan dokuz nokta nokta diye bir sayı seçerdim. Y buradan yine eşitlik olduğu için sıfır gelirdi. O da ne yapardı? altı virgül doksan dokuz doksan dokuz diye bir sayı olurdu. Yahut zaten öylesi bir sayı olsaydı burada x'e eşitlik vermezdik. Küçüktür derdi. Ben de burada ne yapardım? sıfır virgül doksan dokuzu alırdım. altıyı çıkartırdım. Geldik diğer soruya. Şimdi x pozitif. X eksi y negatif. Tamam mı? Tamam. Demek ki ben buradan neyi anlayabilirim? Y birincisi pozitif. Neden? Çünkü y negatif olsa eksiyle de çarptığım zaman büyük bir değer olur. İkincisi y x'ten büyük. Neden? X'ten küçük olsaydı yine pozitif olurdu. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunlara göre bakalım. X bölü y sıfırdan küçük demiş. Hayır, x de pozitif çünkü. X kare çarpı y. X kare artıdır. Y de zaten artı. Artı ile artıyı çarpsam artı yapar, eksi yapmaz. X artı y büyüktür sıfır. Doğru mu? Doğru. Bu pozitif. E bu da pozitif. Pozitifle pozitif toplarsan muhakkak pozitif bir sayı bulursun. Geldik A B C'de gerçel sayılarına. Demiş ki bunlardan hangileri doğrudur? Şimdi A dediğimiz değer eksi bir bölü iki gibi bir değer mi? B dediğimiz bir bölü iki gibi bir değer mi? Bu da üç bölü iki, bu da beş bölü iki gibi değerler. Tamam. A çarpı B eksi bir bölü iki çarpı bir bölü iki büyüktür. Ne demiş? bir bölü ikiden. E şimdi bir defa burası eksi oldu. Eksi artıdan büyük olabilir mi? Olamaz. Çiz üstünü gitsin. Hemen bak iki şık elendi zaten.
Bana demiş ki B çarpı C, yani bir bölü iki çarpı üç bölü iki büyükmüş üç bölü ikiden. Tamam mı? Tamam. Bakalım hemen üç bölü ikiler sadeleşir mi? Ne kaldı? bir bölü iki büyük olabilir mi birden? Olamaz. Bunu da çizgisin o zaman. Gördüğün gibi doğru seçeneğin Adana oldu. Bu soru ÖSYM amcanın çokça sevdiği gayet güzel sorulardan biri. Bunu sizlere bırakıyorum. Şu soruyu da sizlere bırakıyorum. Çünkü bunları sizin artık da yavaş yavaş öğrenmeniz lazım. Yavaş yavaş işlem yeteneğinizi geliştirmeniz lazım. Altta yorumlarda tartışın. Şuraya kadar geldim, şu kadarını yapabildim veya yapamadım gibisinden. Hem bu videoyu izleyen arkadaşlarınız hem de ben size gereken şekilde yardım etmeye çalışırız zaten. Bu da bunlara göre demiş ki hangisi kesinlikle doğrudur. Bakalım. Bu değer eksi bir bölü iki. Bu değer bir bölü iki. Bu değer üç bölü iki. Hocam niye hemen sayı atıyorsun? Sayıyı atmak güzeldir. Yorum yapmanı geliştirir. Bana demiş ki A çarpı C. A'dan C'yi çarptım eksi bir bölü dört. Eksi B çarpı C eksi üç bölü dört büyük mü sıfır? Bakalım eksi ile eksi ne yapar? Artı yapar. Bununla da bunu topladığında artı bir değer mi yapar? Doğru. Kesinlikle doğrudur. A ile B'yi çarptım. A ile B'yi çarptım ne yaptı? Eksi. Bak. Pardon, A ile B'yi çarptım artı. B ile C'yi çarptım. Eksi. Tamam mı? Tamam. Şimdi artı ile eksinin toplamı ne olabilir? Bakalım hemen. A ile B'yi çarptım. Tamam mı? A ile B'yi çarptığım zaman ne yapar? üç bölü dört. Artı B ile C'yi çarptım. Ne yapar? Eksi üç bölü dört. Doğru mu? Doğru. Şimdi bak ne oldu? sıfır. Kesinlik demiş. E benim bulduğuma göre bu kesin değil. O zaman bu elendi. Hepsi gitti. iki ve üç gitti. iki olan gitti. Sadece üçe bakacağız şimdi. A'dan B'yi çıkar demiş. A'dan B'yi çıkardığında eksi bir değer yapar mı? Yapar. A ile C zaten eksi. E ne yaptı? Burası da ne yaptı? Artı bir değere döndü mü? Döndü. Artı ile eksinin çarpımı nedir her zaman? Negatiftir. E demek ki bu da doğru. O zaman doğru seçeneğimiz budur. Geliyoruz son sorumuza. Şimdi A'nın mutlağı A'dan büyükmüş. Demek ki A küçük sıfır. Bu bilinen bir kural. Hemen öğretelim. Hemen örneğini verelim ki aklınıza iyi kavransın. Örneğin eksi üç. Eksi üçün mutlak değeri ne eşittir? üçe. Demek ki eksi üç büyüktür eksi üç. E bak bu ne demekti? üç demekti. üç büyük müdür eksi üç? Evet doğru. Demek ki bu bu demek. Şöyle de çizelim. B'nin karesi küçüktür B. Bu da ne demek oluyor biliyor musun? B dediğin sayı senin sıfır ile bir arasında. Tamam, bitti bu kadar. A büyüktür B demiş, yalan. Niye? A negatif, B sonuçta pozitif bir değer. bire ele gitsin.
A çarpı B küçük sıfır. Doğru. Biri negatif. A negatif. B sonuçta pozitif. Pozitifle negatifi çarptığın zaman negatif yapar. Doğru. Demek ki yalnız üç olamaz. Şimdi şuna bakalım. A bölü B sonuçta burası bir negatif. Burası da bir negatif. Negatifle negatifi topladım. Çok büyük bir negatif. O da büyük olamaz sıfırdan. Demek ki üç zaten hatalı bir seçenek. Demek ki doğru seçeneğin yalnız iki. Bu videoluk bu kadardı. Umarım verimli bir video olabilmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.